Selam dostlar, beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Emekli ve memurlar için zam hakkında bilgi vereceğiz. İlk önce emeklilerle ilgili bilgiyi vereceğiz. Videomuzun ilerleyen dakikalarında ise memurlarla ilgili bilgiyi vereceğiz. Bizleri izleyen memur kardeşlerimiz videoyu ilerleterek izleyip bilgi sahibi olabilirler. Yılın sonuna yaklaşırken emeklilerin gözü Ocak'taki zam artışına çevrildi. SSK ve Bağ-Kur'un emeklilerinin maaşları Ocak'ta bu yılın ikinci 6 aylık döneminde gerçekleşen enflasyon oranında artırılacak. Memur emeklileri ise toplu sözleşme ve enflasyon farkı alacak, ancak memur emeklileri için sendikaların girişimi sonrasında ek bir protokolle seyyanen ya da oransal bir ilave zam yapılması gündeme geldi. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Akıllara gelen ilk soru tabii ki emekli ve memur zammı erken açıklanır mı? Hemen şunu belirtelim ki emekli ve memur maaş zammı her yıl Ocak ve Temmuz aylarında belirleniyor. 6 aylık enflasyon oranına göre belirlendiği için TÜİK'in enflasyon oranını duyurduğu tarih bekleniyor. Yani yılın ikinci 6 aylık enflasyon oranı 3 Ocak 2022 tarihinde belli olacak. Buna göre emekli ve memurların maaşlarına yapılacak zam oranı 3 Ocak pazartesi günü belli olacak. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in mecliste yaptığı konuşmada emekli gelirlerinin düzeltilmesiyle ilgili çalışmamız var. Çalışmayı çok kapsamlı yürütüyoruz. Mesafe aldıkça paylaşacağım demişti. Bu sözler emeklileri umutlandırdı. Böylece tüm emeklilerin bu ilave artıştan yararlanması konusu da gündeme gelmiş oldu. Burada bir taban yükseltmesi olabileceği gibi enflasyon oranındaki zamma ilave bir artış söz konusu daha olabilir. TÜİK verilerine göre Temmuz-Kasım enflasyonu %10,48 olarak gerçekleşti. Kesin oran için geriye kalan sadece Aralık verisi kaldı. Şu ana kadar gerçekleşen yani 5 aylık enflasyona göre SSK ve Bağ-KUR emeklilerinin zam oranı %10,48 olacak. Merkez Bankası'nın açıkladığı piyasa katılımcıları anketinde de zam ipucu veriyor. Ankette cari yıl sonu tüketici enflasyonu beklentisi Aralık ayı için %23,85 çıktı. Buna göre 6 aylık enflasyon %14,2 olarak gerçekleşecek. Tahmin gerçekleşirse 6 aylık enflasyon yani SSK ve Bağ-KUR emeklilerinin Ocak zammı %14,2'ye ulaşacak. Kesin rakam 3 Ocak'ta açıklanacak. Aralık enflasyonu ile belli olacak. Şimdi gelelim memurlardaki artışa. Merkez Bankası'nın ekonomistlerle yaptığı piyasa katılımcıları anketine göre sadece SSK ve Bağ-KUR emeklilerinin değil, memur emeklilerinin de maaşlarındaki artış değişecek. Tahmin gerçekleşirse SSK ve Bağ-KUR emeklileri %14,2 zam alırken memur ve memur emeklilerinin %5'lik Ocak zammı %11,2 enflasyon farkıyla %16,2'ye ulaşacak.
Memur ve memur emeklilerine %5 zamma ilaveten bu yılın ikinci 6 aylık dönemindeki enflasyon %3'ü aşan kısmı kadar fark yansıtılacak. Bununla ilgili 5 aylık dönemin verisi belli oldu. Temmuz-Kasım enflasyonu %10,48 çıktı. 5 aylık enflasyona göre SSK ve Bağ-Kur'un emeklilerinin zammı %10,48, memurların ve memur emeklilerinin zammı %5 artışa ilaveten alacağı fark da %7,8 oldu. Bu oranlara Aralık enflasyonu eklenecek. Kesin oranlar ortaya çıkacak. Ocak'ta maaşlarına %5 zam ve enflasyon farkı yansıtılacak olan memurlara sosyal refah düzenlenmesi kapsamında ilave bir artış daha yapılacak. Memurlarla aynı zammı alan memur emeklilerinin de bu artıştan yararlanması bekliyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Kendinize iyi bakın.